Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. See, I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.
Aa, hoş geldin Kaptan Hoparlör, hoş geldin. Chat'i bir ayarlayayım da OBS'ten. Chat'im gözükmüyor çünkü. O bir tık sıkıntı. Bunu hemen ayarlayalım. Uygula. Evet, chat'im de geldi. Hoş geldiniz chat. Yeni gelenler eğer ki yayına like atarlarsa çok sevinirim. Çünkü öneriliyoruz like attıkça. Arkada da var, içine bir tane kulaklık taktım kulaklığımda. Belki de farklı şarkı dinliyorum ben. Telifli bir şarkı maalesef. Dinletmek isterdim keşke. Şeyden önce bayağı evi geliştirdim bu arada. Bayağı temellerini attım evin.
Bugün bu yayın herkesi yanıma çekeceğim. Gelmek isteyen herkes yanıma gelebilecek. Evi şöyle göstereyim. Bakın buralar böyle chat. Bu üstü daha yapmadım. Burada böyle ufak bir balkonumuz var. Buradan böyle aşağıya bir iniş çıkış var. Buraları dolduracağım. Tabii nasıl dolduracağım? Üst kat tarafları filan benim. Şu taraf, daha doğrusu şu taraf benim. Çünkü burada balkon var. Balkon olan tarafa alacağım ben. Diğer klan üyeleri de buralarda evlerini koyabilecek. Kocaman bir malikane yaptım. Burada görmüş olduğunuz üzere ufak bir alanımız var. Hızlıca toplayalım. Buğdayımız var, kokonatımız var. Kakao çekirdeği. Bunları buraya koyamıyoruz. Bam, bunları buraya koyalım. Başka koyabildiğimiz yok. Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Aa, o sorun yalnız. Onu benim bir düzeltmem lazım chat. Chat 2 saniyenizi rica edeceğim. Şu kapıyı kapatayım. Çünkü gelen arkadaşlar sıkıntı yaşıyor. Hızlıca onu düzelteyim. Chat hızlıca onu düzeltiyorum. O bir şeyle alakalı problem var. Volkan. Tamam, düzelttim. Abi Venice kapalı, sen gözükmüyor be altta. Ben gözükmüyor muyum? Evet, artık gözüküyorum. Yalnız bunu kapattım. Yanlışlıkla U'yu kapatmışım V'yi kapatacağıma. V neredesin V? Heh. Şu var ya çok şey ya. Millet atılıyor, şimdi düzeldi. Milletin atılma sorunu. Yeni gelen arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar 1000 abone olacağız. 888. abonedeyiz. Destek amaçlı, destek manasında yayının önerilmesi için yayına like atmanız çok önemli benim için. Like atarsanız çok sevinirim. Şimdi bugün ne yaptık? Bugün bir önceki yayın kapalıyken benim canım çok sıkıldı. Evi yapayım dedim. Evi yaptım. Şimdi bu evi dolduracağız. Ama evi doldurmadan önce bizim maden yapmamız lazım. Bunu bu arada şey açıklayayım ya. Bunu OP ile yaptım. Ama bunun bir şakası var yani. Bu hani burayı kontrol altına aldığımızın işareti. Buradan böyle gelen buraya girmesi için benim yetkimin ihtiyacı var.
Yalnız şarkı değişti nedense. Sizin değil yalnız, benim şarkım değişti. O yüzden ne yapıyoruz? Hızlıca düzeltelim. Sunucuda büyük optimizasyon ayarları yapıldı bu arada. Az önce bir problem yaşandı. Tek benim flame niye açık? Kapat. Bu arada yakında şey yayınlarını açmayı düşünüyorum böyle. Adminlik yayınlara, böyle küfür edenlere, hile açanları banlama gibi. Ne dersiniz öyle yayınlar açayım mı chat? Evet. Şimdi chat öncelikle yok öncelikle. Abi ne yaptın? İyi, nasıl olsun? Avenger hoş geldin. Hoş geldiniz chat. Nasıl olsun işte. Gidiyor hayat böyle. Birazcık taş toplayalım chat ilk önce. Taşa ihtiyacımız var. Taşı da nereden toplayacağız? Buradan toplayacağız.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in bleach.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Ben şu an artık görünüyorum.
I love everything.
Saat Titan TV hoş geldiniz.
Fire spreading all around my room.
Chat hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
1000 abone olmaya doğru yaklaşıyorum chat. Abi gel vereyim eşya. TPA yollayabilirsin. Bugün izin veriyorum bu yayın. O yayın çünkü kendime geldim mi? 32 demir. Valla kimseden alma eşya olmaz ya. Eşya ya yanında gelip kasılmak istiyorsan tabii ki olur ama eşya verme. Eşyayı kabul edemem. Bir kişi abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Gençler 900 abone oluyoruz. 1K abone olacağız.
Tape my eyes open to force reality.
Ben gelebilir miyim?
You just let me eat my weight in glee.
Vlogs hoş geldin. Tabii ki gelebilirsin. IP yukarıda bıraktım. Bedrock'tan giriş yapabilirsin.
I live inside my own world of make-believe.
1, 10, 10, 16, 4 ve üstü bütün sürümden giriş yapabilirsin. Abi nasılsın? İyi akşamlar.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Sana da iyi akşamlar. Nasıl olayım? İyiyim. İyileşiyoruz yavaştan yavaştan.
Some days I feel skinnier than all the other days.
Geçen yayın kan vermeye gitmiştim. Geçen yayın değil de dünkü yayında.
Sometimes I can't tell if my body loves me.
Onun tedavileri oluyor. Ben de gelebilir miyim? Gelebilirsin tabii ki canım. Söyledim az önce.
I love everything.
Tabii ki.
Fire spreading all around my room.
Alo, alo, alo. Gelebilirsin tabii ki.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright.
Tabii ki giriş yapabilirsin.
Hush.
Nasıl geleceğim? Sunucu IP kısmına bak, şöyle göstereyim hemen. Çok oyunculuğa geldiğin zaman buraya gelince doğrudan bağlantı yazıp buraya Kerim Kaptan com.tr yazıp giriş yapıyorsun. Sunucuya katılıyorsun. Beyler yazın bekleyin, YT'de gecikme oluyor. Evet, YT'de gecikme var chat. YT bir tık bekletiyor. O fosil bulduk. Gençler bayağı 2 stack taş yeter herhalde. Eşyaya hiç gerek yok ya. Neyse alalım. 1, 2 ve 3. Vallahi gerek yok. Ondan sonrası yeter bana. Gel. Gel bizim evi göstereyim sana. Bir kişi daha abone olmuş. Çok teşekkür ederim. 890 abone olduk. Chat 900 abone oluyoruz. Niyeyse YouTube beni çok öneriyor bu zamanlar. Bak ev burası. Tamam mı? Bu eve dokunursanız yalnız hepinizi patlatırım. Gel. Ev burası. Evin girişi bura. Şimdi sana yalnız oda ayarlamam lazım. Senin odayı nereye yapalım biliyor musun? Senin oda bak bura.
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Bak senin odayı.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Senin odanın girişi şuradan olsun mu? Yok. Çünkü burada bir oda olacak şu tarafta.
Through the wastelands, through the highways,
Bu tarafta bir oda.
turns to sun rays, and
Senin bura bak. Senin bura.
through the wastelands, through the
Bura senin. Başka bir şey yazan var mı? Vallahi gerek yok. Ciddiyim, gerek yok ya. Cidden gerek yok bak. Veriyorsun, alıyorum vurma diye ama yapma. Gerek yok, ciddiyim. Bu üst kat benim, üst katı halledeceğim daha. Vurma tamam mı ama? Demir ver ama vurma. Senin bak yerin alt katta. Senin yerin bak bu. Bak burası senin yer.
melodies we haven't played.
Harika. Buraya evini bak, odunlarını da atıyorum. Evini dizmeye başlayabilirsin. Hayır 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 hayır. Üst taraf değil. Heh. İstediğin eşyayı yap. Bura senin. Şu alan bak. Bu alan.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Abi benim koyduğum SP'ler yok oluyor. Senin koyduğun SP'ler yok olamaz canım. Senin koyduğun SP'ler nasıl yok oluyor ona bakarız. SP koruma falan mı getirdiler ona acaba ya bizim Mutex? Bir saniye yazdığına bakıyorum da. Susturuldum o yüzden yazamıyorum. Odun toplayayım mı senin için? Hiç gerek yok. Neden mütelendiğine de bakalım. Sen kimsin? Ghost. Sen neden mütelendin? Ghost. Bakalım. Ghost, Ghost. Allah Allah gözükmüyor. He. Küfürden müteyimsin canım. Yapacak bir şey yok ona. Sebebin yazıyor. Küfür etmedim. Sadece Vonex'i tanıyordum. Adı Turkan. Sebep belirtilen şeye ve şey için maalesef bir şey yapamıyorum. Yani içindeki varlık siliniyor. İçindeki varlık siliniyor. Allah Allah. Turkan sunucunu aç dedim.
Over the edge, feel like I'm floating through.
Şöyle yapalım. Senin ben müteyi 1'e bir güne indireyim. Hatta 6 saat 2-3 saate indireyim. Unmute Ghost.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
Temp mute Ghost.
Got to see.
Şöyle yapalım.
Spent all my life holding all of it closely.
Bir saat veriyorum bak.
Innocent, a feel of discontent.
Devam neyse.
Fearless.
Server gitti. Bir daha gösterir misin? Niye server gidiyor ya? Allah Allah. VDS gidiyor direkt. VDS'ler gidiyor. Allah Allah. VDS gitti. Bu sorunu niyeyse düzeltemediler bir türlü. Evet.
Burning the bridge that keeps us.
VDS'ten attı, geri sokuyor şimdi de. Şunu ayarlayayım chat. Bir saniye verirseniz. Ne oldu abi? Şey oldu. VDS'ler gitti be. 2 saniye VDS'i kapatayım. Şu VDS sıkıntı yaratıyor bir şeyinden. Fazla da vermiyoruz aslında ya. Şunu ayarlayalım. Birazdan açılacak server chat. Abi aman Kerem abi yayına denk gelsin şurası atıp gidiyor. Ya sorma, bu şey aldığımız hosting firmasıyla alakalı. Şimdi bak, Survive Anarchy'yi kullandığımız hosting farklı. Bu proxy ile lobby'nin kullandığımız şey farklı. Hosting farklı. İkisi de dedi ki aynı anda yapalım dedi bakıma herhalde. Açıldı sunucu giriş yapabilirsiniz chat. Yalnız şifre isteyecek. Şöyle gidelim. Şuraya gözükmesin. Bir gözükmedi herhalde. Tamam. Sorun yok. Şey mi gitti? Yo, duruyor. Girecek. İki kişi daha abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Ne oldu abi? Ya makine gidiyor sürekli nedense. Bir ayarladım. Daha bir daha problem yaşatırsa yani artık yeter yahu. Daha sorun yaşatmaması lazım.
About you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me?
Benim paralarımı geri verelim.
Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Tamam. Şimdi chat. Yavaştan evimizi yapmaya başlayalım biz de. Bize nasip yani. Yalnız bu akasya odununa kalmış. 2 saniye ben bir akasya odunu şundan bir nasipleneyim. Bak bir nasiplendik.
Cama ihtiyacın varsa kum da kullanabilirsin bu arada.
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words.
Kapısı bu.
Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
Evet, ben yayını kapatıyorum.